Selam, ben Eleştiribey. Ve bugün acımayacağım bir eleştiri videosu olacak. Çünkü ben bu seferki eleştireceğim kişi Kaan'ın ta kendisi. Bu Kaan kim diye sorarsanız, bu Kaan sadece kendisini düşünüyor. Ne konuda mı? Şöyle, Kaan kendisinden başkasını düşünmüyor. Sebep şöyle. Aslında Kaan'ın YouTube'da istediğini yapması ayrı bir suçtur. Kaan sadece kendisini bu konuda düşünüyor. Neden mi? Çünkü YouTube'u hiçbir YouTuber istediği zaman bırakamaz. YouTube yalnız oyun kaydırağı yeri değil saniyelikiniz. Saniyelikiniz bu YouTube'u hafif bir yer sandı ama bu YouTube dediğinden, denilen yer böyle birkaç yılda bir video atılmalı. Bir yedi ay boyunca video atmayıp sonra bir video atmak bak ve beş ay boyunca kısa bir hikayelerle geçmek. Sonradan saniye gibi bir kanal oldu. Bakın bu anlamda saniye gibi derken saniye ile bunların arasındaki tek farkı söyleyeyim mi? Birisinin hikaye kanalı olması. Kanal hikaye videolarında da geçen saçma sapan eleştiriler. Evet. Çünkü bazı hikaye videolarında kandırıyor. Hem de bayağı bir. Bir de hikayelerin gerçek hikayesi falan. Ben kanala güvenimi kestim. Böyle bir YouTuber'ın olmaması gerek. Yine başlamasın diyen yeni karakterlerden neyse. O daha gelmesine otuz abone var. O, o elli bir ya. Pardon, ellinci abone. elli birinci bölge neyse. İşte kanal denilen şey sadece çok el, çok edit yapmak bu kadar da uzun sürmez. Biz kaç ayını alır en fazla ama sen bunları çok uzun süredik. Bir yıldır ne yapıyorum bilmem ne. Bir de zaten Kaan kendisinden başkasını düşünmüyor. Ve bu adamın hikaye videolarını geçip bakarsa, bakarsanız fark edeceksiniz. Bu adamın hikaye videolarının çoğunluğu yalan. Bunlar bazı seyir efsanelerinde uydurulmuş, konuşulmuş şey. Pixar teorisi ve Feride teorisi. Ve bu adam aslında bir eleştiri kanalı olmak isteyen bir kanal. Çünkü belli olan şey burada. Ve az konu ise neden kendisi düşünüyor? Çünkü paradan başka bir şey değildir bunun olması. Zaten bu adam gitsin Twitch'te yayın yapsın. Burası YouTube, böyle dalga geçilecek yer değil. Başka bir platforma geçsin. Ama burası YouTube. Böyle istediğin gibi kafa tutama, kafana göre istediğin zaman bırak bırakmaymak Suçtur. Yani bu büyük bir suçtur. Sadece ben bir şeyler yapıyorum. Kendi eleştirilerini yapıp sen bunu yaparsın. Sen çekirge, yani Enes, sadece Enes eleştirisi attı videosu. Yani çekirge attı videosu. Aslında sen bilmem neymiş falan. Sadece Enes'in şey kaldıramadığını ben de biliyorum. Bak, eleştiri kaldıramaz. Hayır, orası eleştirilir de. Ama haklı olan mesela ben sadece Enes'i seviyorum. Burası video ülkeler konusunda ama sen kral, sen sadece kendini düşünüyorsun. Anlattığım gibi bu adam para göz oluyor. Çünkü pa- bu adam istediği zaman zurna dönem zurna döner yiyor. Ve bu adam bu paraları sizin bağışlarınızdan, sizin süper chat bağışlarınızdan alıyor. Ve işte bu adam bunun sayesinde yüz bin abone oldu. Ve sadece kırk iki videoda. Saçmalık. kırk iki videoda yüz bin. Ve bu adamın yayınları güzel oluyor ama sen video konusuna gelince canlı yayında da istediğini yapamazsın. Burası YouTube. Burası YouTube'un ta kendisi. Eğer böyle bir şey yaparsan suçtur. Ve kendini sadece ben hikaye anlatırım tarzında kanal sandığın ama hiçbir zaman da değil. Ve sen eğer sana şöyle diyeyim, burası YouTube. Hiç kimsenin hiçbir şeyine karışma sansın yok. Ve bunu sana söyleyeyim. Sen iyice dibe iniyorsun. Çünkü sen yükselme yerine dibe iniyorsun. Sen ben böyle bir YouTuber ömrümde görmedim. Unutmayın. Bir YouTuber bu kadar da gıcık olmaz. Derken bir YouTuber bu kadar da kitlesini sevmemezlik olmaz. Bunu size söyleyeyim. Eğer ayrıca bir YouTuber hiçbir zaman anlattığım konular ve senin yapacağın editler hikaye kanalından, saçmalayan hikaye kanallarından senin bir de ana içeriğin yok. Eleştir birkaç şey yapıyorsun, tamam. Sen ne kanalısın burası bile belli değil. Senin belirlemediğin böyle daha düzeni oturmamış kanalın yüz bin abone. İşte böyle bir saçmalık var. Bu adam kırk iki videoda bunu yapabiliyor. Ve bu adam yayınları güzel olabilir ama bu ay bu adam YouTube'u daha düzeni oturmamış bir kanal ile küçük bir düzen oturtmuş kanal diyelim. Hiçbir düzeni olmayan küçük düzene kurmuş bir kanal kanal kırk iki videoda birkaç hikaye kullanıp abonelerini kasıyor mu kasıyor. Zaten böyle bir YouTuber olamaz. YouTube'da bile aykırı bir kural.
Çünkü sadece Kral Podcast, daha Kral Efe, bu tür kanallar. Hadi Kral Efe'de güzel podcastler oluyor ama Kral Podcast ne alaka? Hiç iyi değilsin. O kanalı kapat acilen. Hiç eleştiri konusunda da de birçok da konuda da kötü olduğunu düşünüyorum Kral. Sen iyice dibe iniyorsun. Ve bunu yapmana müsaade edemem. Neyse biraz da bizim gözlüklü abimize bırakalım. Teşekkürler bana verdiğin için dostum. Ama sana şöyle diyeceğim. Muhammed Ali'ye çok hak veriyorum. Çünkü kız sadece kendisini düşünüyor. Bu adam sadece her gün zurna döner yiyebiliyorsa ayda kazandığı otuz bir ile seksen dördü çarpın. Yani otuz da ikisini de çarpın dostum. Ama şöyle bir şey diyeceğim dostum. Bu adamın yüz bin abone olması saçmalık. Ve ben sana bırakıyorum dostum. Ben çünkü şimdi de on en son model Lamborghini ile gidiyorum. Bye. Biz de burada eleştirelim neyse. İşte bu adam da aslında sıkıntılı. Sen sıkıntı derken şöyle, bu adam asla kötü birisi. Çünkü Tony istediği istediğini yapıyor, istediği kadar kanal açıyor. Keyfine göre hareket ediyor. YouTube keyfe göre hareket edilmez. Ve ayrıca kanalı düzenle oturtmazsın. Hemen açarsın, istersen videomu yaparım, istersen. İşte bu kafayla bu YouTuber'ın hiç doğru bir şey de olduğunu ben hiçbir zaman da düşünmeyeceğim. Zaten saniye de aynı kafada biraz. Ve yayınlarımızı bir düzende. Adamın bir tek yayın düzeni. Yayıncı mısın neyse bak. Daha onu bile yapamıyorsun. Sen bir de çok şeyler yapıyorsun. Bak en az altı ayını altı ayda yeni bir video gelmesi gerek. Hadi sen böyle deneyler yapıyorsun da sen saniye gibi çok fazla edit, edit yapmıyorsun ki her saniye başına. Sen onun bir dakikanın iki üç bir dakikada iki üç edit anca yapıyorsun. dört edit desin anca olur. Ve bu adam böyle ve bitecek, bitecek. Ve benden bu kadar. Ben şey gözlüklü abimiz. O aslında şu anda dünyaya en güzel yüzmeye gidecek. Ben de birazdan yüzmeye gideceğim. Neyse, anlattığım gibi. Unutma Kal, senin çok haksız bir YouTuber olduğunu düşünüyorum bu, bu konularda. Acilen düzelt. Bunu sana söylemiş olayım. Ben Eleştiribey ve benden bu kadar. Neyse. Bir dakika.